Şimdi burada tabii ben yani kötü niyet de arayabilirsin ama kötü niyetten çok ben buna gaflet demek istiyorum. Yani tamam, çok baskı yapılmış, izin vereceksiniz. Neden 15 Ağustos'a veriyorsunuz? 25 Ağustos'a verin. Peki verin ama 25 Ağustos'a verin. Simge bir güne vermeyin.
Evet.
Yani ne bileyim Atatürk'ün ölüm gününde başka bir şeyin kutlanması gibi. Orada Trabzon Rum İmparatorluğu 1461'de yıkılmış. Aynı güne denk getiriyorsunuz. İzin veriyorsunuz ve şu anda gelenek oluyor. Artık şimdi seneye biz izin vermiyoruz deme lüksünüz yok. Günü de değiştiremezsiniz artık. 15 Ağustos'ta bitti.
Çok daha büyük, çok daha büyük kalabalıklar tabii.
Çok daha büyük kalabalıklar olacak. Çok büyük organizasyonlar olacak.
Daha önce de şey olmuştu, yani bu Yunanistan'dan kalkan çevre gemisinin ziyaretleri olmuştu. Yani bunun herhalde altyapısı, işte Sümela'ya gitmek istemişlerdi, izin verilmemişti filan, geçtiğimiz
İnmelerine izin verilmedi o zaman Trabzon limanında.
Batum'a gitmişlerdi.
Evet, evet.
Yani aslında o süreçte de değerlendirmek lazım.
Şimdi tabii bu arada şunu şey yapmak lazım, konuşmak lazım. Yunanistan'da Pontus'la ilgili, yani Pontus adı üzerinde olan dernek, vakıf 200'e yakın kuruluş var, sivil toplum örgütü var. Yani bu Pontusçuluk Yunanistan'da çok had safhada. Yani İstanbul'u nasıl bir gün Konstantinopolis olarak ihya etmek istiyorlarsa, Karadeniz bölgesinde de bir Pontus'u ihya etme. Tabii olur mu? Olmaz. Ama ütopik de olsa gayelerin üzerinde gidiyorlar. Yani Yunanistan bugün mali açıdan iflas da etmiş olsa sonuna kadar ideallerinin peşinde gidiyorlar. Bu bakımdan da takdir etmek lazım adamları. Şimdi çok büyük şeyler var. Çok büyük yardımlar, çok büyük destekler var. Bir kere Amerika'da dolar milyarderi insanlar var bu işin arkasında. Ve Amerika zaten devlet olarak Fener Rum Patrikhanesi'nin üstünde. Ya insan bazen anlayamıyor Muharrem Bey. Şimdi Türkiye'nin bu kadar sorunu var. Mali sorunlar var, terör sorunu var, bir sürü hadiseler var. Dikkat edin, Avrupa'dan, yani bir Avrupa demeyeyim, Amerika'yı da dahil etmek için bir yabancı ülkeyle yapılan bütün çalışmalarda, bütün ikili temaslarda sürekli olarak ortaya Ruhban Okulu geliyor. Sürekli olarak Patriğin ekümenik vasfının verilmesi geliyor. Ya koskoca Amerika, Protestan Amerika, ne işin var senin Ortodoks 1500 kişi kalmış Rum cemaatiyle? Bu çok büyük bir simge. Sen bunu burada devletleştirmek istiyorsan, Vatikanvari bir hale getirmek istiyorsan ki ekumenikliğin resmen Türkiye'de kabulünün eşittiri şudur.
İstanbul'da bir Ortodoks halifeliğinin kurulmasına izin vermektir. Açılımı budur, başka açılımı yok. Müslüman halifeliğin anlamı neyse, ekümenik burada bir devletçik ya da bir yapı kurmanın eşiti budur.
Evet.
Şimdi başka bir şey daha söyleyeyim. Patrikhaneyi tabii ki yabana atmamak lazım. Yunanistan Anayasası'nda bir madde var. İlk birkaç maddeden bir tanesi, ikinci madde. Yunanistan'ın dini Ortodoksluktur. Dinin başı Konstantinopolis'tedir diyor. Yani dünyada komşu bir ülkedeki bir kurumla ilgili madde bulunan tek ülke Yunanistan. Sadece bu mu değil? Bir de 104. maddeleri var. O da Aynaroz Manastırlarının statüsünü belirliyor. Patrik geçtiğimiz yani ayın işte 7'si ile 11'i arasında Aynaroz'daydı. Aynaroz'daydı ve orada bir takım görüşmeler yaptı. Aynaroz otonom bir bölgedir. Devlet başkanı o an görevde olan Fener Rum Patriği'dir. Burada tabii Patrikhane'nin Rusya ile olan çok büyük bir gövde gösterisi var. 1 Eylül'de İstanbul'da bir toplantı yaparak Rus Patriğine karşı bir takım şeyler aldılar. Bazı kararlar aldılar. Rus Patriği buna cevap olarak Aynaroz'da bulunan kendi manastırlarına çok büyük bir mali destek ortaya çıkardı. Bunun üzerine de Patrik oraya gitti. Şimdi burada tabii Sümela'dan bahsederken bunları niye söylüyorum? Çok bilinmeyenli bir denklemdir Patrikhanenin Türkiye üzerindeki yapısı ama denklemin en bilinen ucu da şudur. Dünya Ortodoks nüfusunun %95'ine sahip olan Rusya'nın bütün Ortodokslar üzerinde din başı gibi egemen olmamasını sağlamaktır. Amerika bunu istemez. Amerika desteğinin en büyük sebebi siyasi desteği budur. Ama manevi desteği de Amerika'daki Yunanlı çok zengin insanlardır.
Evet.
Bu bağlamda işte bir takım ayakları canlandırmak istiyorlar. Bunlardan bir tanesi de Pontusçuluk.
Yani işte belki de Pontusçuluk bağlamında işte Sümela faaliyetleri, Meryem Ana'nın ayini açılması.
Dinle uğraş. Sen cemaatinin dini ihtiyaçlarıyla uğraş. Yani din dışında her şeyle uğraşıyor.
Evet. Ve size de kızıyor tabii. Siz onu mahkum ettirdi. Yargıtay'da <laughs> mahkum ettirmiş bir insan olarak size de hayli öfkeleniyordur.
Şimdi şöyle, ben 1996 yılında bir dava açtım. 97'de Yargıtay kararı çıktı. O dava eski 175'e birinci din özgürlüğünü kısıtlamak maddesi ama Patriğin kendisi değil. Patriğin görevlendirdiği bir metropolit 6 ay hapis cezası aldı. Tabii tecil oldu ama o bir ilkti. Bizim yani hukuk tarihimizde ilkti. 2002 yılında bir dava açtım yine. 2007'ye kadar sürdü Yargıtay kararı. Karar açıklandığı anda dünya oynadı.
Türkiye'de bir din özgürlüğü davası. Aynı anda Yunanistan Dışişleri Bakan Sözcüsü Kumoçokis çıktı. Yargıtay'ı kınadı. Bir saat sonra Olli Rehn, yani bizden bağımsız yargı isteyen Avrupa Birliği'nin ilerlemeden sorumlu elemanı Olli Rehn çıktı. Yargıtay'a dil uzattı. O karar şimdi Türkiye'nin elinde Patrikhane'nin ekümenik olmadığının en büyük mesnetidir. 2007'den sonraki bütün ilerleme raporlarımızda da işte benim davam o yer almaktadır. Şimdi yeni açıklanan ilerleme raporunda yine işte ekümenik Patrik bu sıfatını özgürce kullanamamaktadır.
Evet, sizin yüzünüzden.
Ama yalnız burada bir şey var. Tabii Sümela'yı da içine alan çok büyük bir hareketle karşı karşıyayız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bir takım davalar açıyorlar. İşte Büyükada Yetimhanesi'nin tapusunu aldılar. Bu bir ilkti. Tüzel kişilik olmayan bir yer tapu aldı. Herkes ekümenik tescil oldu dedi ama değil aslında o kadar. Neyi açamıyorlar biliyor musunuz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde? Ekumenikliği kullanamıyoruz davasını açamıyorlar. Avrupa İnsan Hakları'na giden her dava onların lehine çıkıyor, tamam. Ama İnsan Hakları Mahkemesi kaybedilmiş haklarla ilgili davalara bakıyor. Bakın buradası çok önemli bir kıstas. Ekumeniklik kazanılmadı ki burada kaybedilsin. Türkiye'nin karşısında da çok farklı ülkelerden bloklar olduğunu biliyoruz. Bunlar tabii bunların şeyi, bunların maşaları.
Evet. Evet. Şimdi 1994'ten bahsettiniz. Patrikhane için çok önemli bir yıl olduğunu söylediniz.
Evet.
Yine o tarihte Patriğin bir açıklaması vardı. Türk Anadolu'nun her tarafında metruk halde olan, kullanılmayan, kapatılmış kiliseler var. Türkiye Avrupa Birliği'ne girmek istiyorsa bu metruk haldeki kiliselerin ve onlara bağlı toprakların ve mülklerin de geri verilmesini kabul etmelidir diye bir ifadesi de var idi.
Bu da var. Türkiye Avrupa Birliği'ne girmek istiyorsa Patrikhane'yi ekümenik kabul etmeli diye de var. Ekümenik kabul edersen zaten çok büyük başka şeyler çıkacak. Şimdi bakın, Patrikhane'de üzerinde Rumluğun esamesi kalmamış bölgeler için görevlendirilmiş metropolitler var. Laodikia metropoliti. Karadeniz'de bir yer değil mi? Yani Sivas metropoliti, Demre metropoliti. Şimdi bunlar İstanbul'dalar. Zaten şimdi bunlar bitti. Son bir senedir çok sayıda Yunan asıllı Rum papaz Türk vatandaşı yapıldı. Yani dini olmadı, kalmış 1500 kişi. 80-90 kişilik bir kadro oldu artık. 60 kusurdu, 80-90'lara yaklaştı. Yakında yüzü devirecekler bu gidişle. Şimdi burada ne var?
Burada bu kadar papazı kişiye böldüğün zaman Türkiye'de yaşayan Müslümanları yani o kadar kişiye bir acaba din adamı düşüyor mu? Böyle bir ihtiyaç yok.
Evet.
Bu nedir biliyor musunuz? Patrikhane kendine bir mahiyet temin ediyor. İleriye yönelik mahiyet temin ediyor. Yavaş yavaş onu yapıyor. Şimdi Patriğin bu sene programında vardı. Ben bunları yazımda önceden yazdım. Birine ziyaret etti, birisine ulaşamadı şeyinden dolayı metruk iki tane kiliseye ziyaret yapacaktı. Yarın öbür gün <clears throat> oradaki yerel belediye diyecek ki ben sana 1 milyon lira bağış yapayım, burayı restore edelim. Belediye eliyle restore edecek. Ondan sonra ayda bir kere ya da yılda birkaç kere orada ayin yapmaya başladığında ne olacak? Orada yine bir edinilmiş yer olacak.
Evet.
Yani sonuçta hukuktaki müktesep hak derler ya, öyle bir hak orada doğmuş olacak. Ve Türk sadece Alaçatı, işte Efesler'de, Kapadokya bölgesinde, Silivri'de, işte Bursa'da, Bursa'ya bir metropolit atadı. Adam broşür bastırdı. Broşürün kapağında Bursa'nın Bizans dönemi haritasını koydu adam. Ve Bizans isimleriyle koydu haritayı. Artık bunlar bir şey değilse biz o zaman gerçekten komplo teorisyenleriyiz burada.
Evet. Şimdi toparlayacak olursak yine gelelim ana konumuza.
Tamam.
Yani Trabzon'da Sümela Manastırı'nın aynı açılmış olması ve 15 Ağustos'ta, yani Fatih'in Trabzon'u fethettiği gün, yıktığı
Yıktığı gün, yani Rum İmparatorluğu'nun yıktığı gün,
gün bu ayinin yapılmasının bir amacı vardır. Bir, ikincisi manastırlarda böyle ayinler yapılmaz. Üçüncüsü böyle bir amaç yok. Dördüncüsü bu siyasidir diyorsunuz. Yani böyle ne olmuş, gelmiş birkaç kişi ayin yapmış diye geçiştireceğimiz bir olay değildir. Bunun arkasında çok daha büyük şeyler çıkmasına hazırlıklı olalım.
bu dinler arası diyalogla tanımlanabilecek bir şey değil. Bu tamamen siyasi, Türkiye'nin üzerinde yönelik tırnak içinde bölücülük diyebileceğimiz adımlardır.
Evet. Peki Bojidar Bey, teşekkür ediyoruz. Bir noktayı koyuyoruz burada. Sanıyorum izleyicilerimiz gereken mesajı almışlardır. Biz burada elimizden geldiği kadar bilgi istikametinde Sümela'dan yola çıkarak Patrikhane'nin de Amerika'nın da Rusya'nın da burayla ilgisini ortaya koyarak, finans çevrelerinin buraya desteğini ortaya koyarak bir aydınlatma görevi yaptık. Önümüzdeki aylarda başka gelişmeler olursa yine bunları konuşuruz. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet değerli izleyiciler.